Bir dinleyicimize de birisi demiş ki... Ya demiş işte... Kabe'de tavaf edilirken... Hacca gidenler, umreye gidenler... Kadın erkek karışık... Yan yana tavaf ediyor... Birbirlerine değiyorlar... Onlar yani... Burada olsa haram diyeceğiz... Orada haramlık düğümü çözülüyor da mı böyle oluyor... Deymiş, demiş... Bu dinleyicimiz de ne diyeceğini bilememiş... Efendim kitaplarda buyuruyor ki... <laughs> Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin ümmetinden, ümmetinden kalbinde geçirdiği kötülükleri söylemedikçe ve yapmadıkça kayda geçmiyor. Günah yazılmıyor yani. Günah yazılmıyor. Kötü bir şey geçirdim ben içimden ama evet. o günah yazılmıyor. Ben gideyim şu elmalıktan aynı şekilde iki sepet elma alayım diye düşündü. Yani hırsızlık yapayım dedi. Evet hırsızlık yapayım dedi. Ama bunu fiiliyata geçirmedi. Yapmadı. Yapmadı. Yazılmıyor. Yazılmıyor. Eski ümmetlere bu yazılıyor buymuş. Yazılıyordu. Yalnız Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti için bir yer istisna edilmiş. O da Harem-i Şerif'in içi ve çevresi. Şimdi ne içimiz diyor ki burada muaf mı oluyor falan. Ne muaf ya kalbinden geçirdiği bile yazılıyor orada. Orada kalbinden geçirdiği e diyelim ki e, tavaf yaptı, yoruldu, çekildi. E, aynı şekilde oturuyor. Tavaf edenler ise ha şu adam bak ne falan filan diye kalbinden geçiriyor. Kimseyle de bir şey söylediği yok. Bunların hepsi de aynı şekilde söylemiş gibi takır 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 yazılıyor. Bunun için de mesela biz yıllardır diyoruz ki şartlar ne müsait. Dolayısıyla e, kadınlara e, eda ve vücut şartlara tahakkuk etmediği için kaç farz olmuyor. Erkeklere bile aynı şekilde. Oraya gidiyor bir sürü günah yüklenip geliyor. Hatta küfre girenler bile var. Bu kadar tehlikeli. Muafiyet yok ki. Yani efendim işte e, haram, Kabe'de muaf. Yok öyle bir şey. Ha bu bidat ehli olanlar var. Orası Allah'a tala Allah affeder falan. Toprağın altına gelince göreceksin. Af mı edilir yoksa katlarıyla mı yazıldı? Yoksa katlarıyla mı yazıldı? Orası tehlikeli bir yer. Onun için Eshab-ı Kiram Aleyhümdan Efendilerimiz... Onlar kalplerine aynı şekilde mukayyet idiler kalplerinden geçenleri bile kontrol ediyorlardı onlar. Onlar kalabiliyor. Kabe'de ibadet edebiliyor ve tesbihatta bulunabiliyor, Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor ve kalplerinden herhangi bir şekilde Allah Teala'nın rızasından başka bir şey geçirmiyorlardı. Ama kendilerinden sonrakiler için haccu hiccu ifadesini kullanmışlar. Ne demek? Ne demek o? Hacc hemen buradan uzaklaşınız. Hmm. Tavafı yapın, sağ yapın hemen çık. Kalbine kötü bir şey gelebilir değil mi? Gelebilir. Ya e, kalbine bırak aynı şekilde e, herkes gördü onu. Televizyonlarda yayınlanıyordu. her gitmiş bir kızla bir oğlan orada aynı şekilde Kabe'nin önünde evlenme teklifi yapıyor, yüzük takıyor falan. Ve bunu da resim olarak yayınlıyor falan. Orası neresi? Orası neresi? E şimdi zannediyor ki ben Kabe'nin yanında evlenme teklif ettim falan. E, senin saygın yok, Hürmeti yok. Saygın yok, hürmeti yok. Orada bir kişiye ilanı aşk edilir o da allah Teala. Ya, o da allah Teala. Sen ne için gidiyorsun oraya? E demek ki ya için gitmişsin, gösteriş için gitmişsin. Hani zaman zaman dinleyicilerimiz yayına e giriyor ya. Geçenlerde bir tanesi girdi. Dedi ki işte dedi, bizim burada haberi dedi. E, yanında mahrem falan olmadan kadınlar bile şakır şakır gidiyor. Haram diyor Hanefi mezhebinde yanında mahremi olmadan bir kadın umreye daha hacca da gitmiş olsa haram işler. Haram işler. E şimdi e ben gittim geldim mukaddes yerleri gördüm bana ziyarete gelmedim falan. Ben dedi sizden dinliyorum dedi. Ya dedi bu haram işledi geldi. E orada da aynı şekilde tavafı karışık yapıyorlar. Şimdi Bazılar hatırına gelebilir. E peki efendim daha önceki dönemlerde Osmanlı döneminde böyle değildi ki. Eskiden böyle değil miydi? Hayır böyle değildi. Hmm. Mesela Osmanlı döneminde e diyelim ki kadınlar da gidiyorsa kadınlar erkekleri hiçbir zaman karıştırmıyorlar. E diyor ki öyleye kadar kadınlar tavaf edecek öğleden sonra erkekler tavaf edecek. Yani erkek sinek bile sokmuyor oraya Osmanlı. Yapılabilir mi? Yapılmış. Tatbik edilebilir mi? Edilmiş. Şimdi böyle olunca doğrusu bu zannediyor. Ha. Necim de cevap verememiş. Tabii yani neresi doğru ki cevap verecek? Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela e, çocuk doğdu büyüdü. Ezan nerede okunuyor? Hoparlörle okuyor. Hoporları kaldırınca hani bir tanesi biz e, bir tat olduğunu Hı. söyleyince ta Almanya'dan ezanları susturamazsınız diye bağırıyor. Şimdi ona da bir şey diyemiyorsun. Niye? E doğdu büyüdü ezan hoparlörle okunuyor zannediyor. Hoparlörsüz oldu mu ezan bitti zannediyor. Halbuki bid'at işleniyor. Halbuki bid'at işleniyor. Dolayısıyla dolayısıyla e zaten e, Suud'ların herhangi bir şekilde İslamiyet'le bir şeyleri söz konusu değil şöyle bir, bir bağlantıları yok yani. Aha. Bir alakaları yok. Vazifeleri İslamiyet'i yok etmek. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam ve Eshab-ı kiram efendilerimizin izini yok etmek. Hani bazılar diyecek ki ya nereden biliyorsun? Ben hem Umre'ye gittim hem Hacca gittim. Medine-i Münevvere'yi de Mekke-i de aynı gördüm. Adam Medine-i Münevvere'de Osmanlı döneminde yazılmış Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam isminin yazılı olduğu bir tek bir tek kabri saadetin orada ona cesaret edememiş. Onun dışında Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam ismi şerifi ne Medine-i Münevvere'deki mescid Nebi'de bırakmış ne yollarda bırakmış ne Kabe'nin içinde bırakmış. Hepsini söktü çarpmış. Ve adamlar bir saat kulesi yaptılar. O saat kulesini de ve Habili'yi kuran adamın ismini koydular. Onun ismi de Muhammed bin Abdülbehab ya. Ve onu peygamber Efendimizin üstün tutuyorlar. O saat kulesi. Yani Mekke'nin her tarafından görülüyor. Ama Kabe'nin etrafına katlar yapmak suretiyle artık e, Mekke'nin etrafındaki o yüksek dağlara çıktığın zaman, Hira dağına çıktığın zaman bile Kabe'yi göremiyorsun. Helikopterle tepeden bakman lazım. Adam Kabe'yi göstermemek için elinden geleni yaptı. Peki sağlık açısından o etrafında yapılanlar faydalı değil mi? Zararlı. Ya Osmanlı Sultanları'ndan şu anda ismi hatırımda değil. Yani Osmanlı Sultanları'ndan onların vekaleti veya aynı şekilde sarayın görevlisi olarak gönderilen orada ikamet ettiği bir ev. O evin yüksekliğini Kabe'den yüksek yapmışlar. İstanbul'dan talimat verdi, evi yıktırdı biliyor musun? Osmanlı Sultanları. Sultan da olsa evi aynı şekilde her şeyin sahibi ve sultan Allah-u Onun evinden yüksek olamaz. Bu edeptir. Bunlar otellere aynı şekilde Kabe'nin dibinde tat 30 kat 40 kat yaptılar. Edepsiz insanlar. Kıveys Dağı'nın tepesine aynı şekilde saray yaptılar. Ve say, e, yapılan yerleri kat kat yaptılar. Ondan sonra e, yan tarafına bir daha yaptılar falan. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İslamiyet'in bildirmiş olduğu haç ibadetini bozmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Türkiye'dekiler de namaz ve oruç ibadetini bozmak için vakitlerle oynadılar. Vakitlerle oynadılar. Şimdi bakıyorsun Mustafa Bey, bakıyorsun. Bir zamanlar e, siz kısmen şey yaptınız da biz içinde yaşamıştık. E, bir zamanlar e, Türkiye'nin hemen her tarafında öğrenci hareketleri vardı. İşte bir tarafta komünistler, komünistler de Stalincisi. 70'lerde. ha e, Stalincisi yok, Mao'cusu onlar fraksiyon fraksiyon. Öbür tarafta milliyetçisi işte mü, şeyi ülkücüdür, akıncıdır falan böyle mücadelecidir. Acayip e, böyle fraksiyonlar, gruplar var. Hemen hemen her gün üniversitelerde kavga olurdu. Bu ta liselere kadar falan indirilmişti. O kavgalı dönemlerde. İşte e, bir 80 ihtilali olunca ben e, o 80 ihtilalinde şeydim, söyleyiver. Öğretmen Öğretmen Öğretmendi hala. eğitimde çalışıyordum. E, herkes toz duman. Hatta e, biz o dönemde 3-5 arkadaşla Balıkesir Gönen'deydik. Akşamları bu hakikat kitabına kitap talep ederdik, getirirdik. Köylere gider. O köylere kitapları dağıtırdık. Sonra Türkiye takvimi çıkınca onları dağıtıyorduk falan. O 80 ihtilalinde biz o takvimler için yine köylere gidiyorduk. Mesela bir köy hiç unutmuyorum. Girişinde daha faşistler bu köye giremez. Büyük şeylerle yazın falan. Ee, oraya girdik. Gündüz girdiydik falan. Böyle daha gündüz demek ki pırnık çekmiş ki gözler kapanık. Böyle 25-27 yaşlarında falan bir genç. Gözünü dikti bana bakıyor falan. Böyle işaret etti. Takvim mi alacaksın? Alacağım alacağım da dedi. Ben sizi tanıdım dedi. Allah Allah dedim. Ben senin yaşça büyüğüm dedim. Askerle beraber değildik. Nereden tanıyoruz? Ya ya dedi. Siz daha önce bu köye kitap getirdiniz dedi. Ya faşist sergilemez dediği yerlere falan biz girmiştik büyüklerin himmeti bereketiyle. Hep girdik kitap dağıtmıştık. Faşist Onlar. olarak. <gülüyor> <gülüyor> Onlar çünkü herkese faşist diyordu. Şimdi o de söylediği bir şey var. Ya arkadaş dedi. Şu anda komünisti, ülkücüsü bilmem nesi falan dedi. Bütün fraksiyonları dedi. tam siper çekildiler dedi. Piyasada kimse kalmadı dedi. İhtilal oldu dedi. Ama siz gene piyasadasınız dedi. Siz kimsiniz dedi ya? Mit misiniz dedi. Nesiniz dedi. Siz dedi. Nesiniz dedi ya? Ya sen baş ne olduğumuzu dedim ya. Siz de ayaktasınız dolaşıyorsunuz dedi. Siz de ayaktasınız dolaşıyorsunuz. Nesiniz siz? Sen dedim takrını al böyle şeyler dedim. şey yapma kafanı yorma. Neyse alacağım alacağım dedi. Aldı. <laughs> Allah Teala hidayet nasip etsin. şimdi o dönem böyle karışık bir dönemdi. Ve şimdi diyeceksin ki bunu niye anlattın? Ha, anlatmamın sebebi şu. Ee, ...daha sonra ben de merak ediyordum... ...ya ihtilal ölüyor Mustafa Bey... E, ...Türkiye'deki komünistler... ...başları kaçıyor Türkiye'den... ...ama Türkiye'deki komünistlerin... ...hiçbirisi o ihtilallerde... ...Moskova'ya gitmedi biliyor musun? Moskova'ya giden hiç yok... Hepsi Londra'ya gidiyor... ...andosana... E, ...İslamcı geçenler kaçıyor... bir sene gitmiyor... ...o da Londra'ya gidiyor... Mao'cu aynı şekilde kaçıyor... ...Pekin'e gitmiyor... ...o da Londra'ya gidiyor... Bir yazar diyor ki bunların ipinin hepsi İngilizlerin elinde. <laughs> hani Kara Karagöz Hacivat oynatır gibi. Sen İslamcısın, sen işte ülkücüsün, e, ya da milliyetçisin, sen aynı şekilde komünistsin, sen Mao'cusun. Bunları ayırmış ve e, ülkeleri bu şekilde böyle meşgul ederek, onların ülkenin başındakilerin tepesine binerek, eğer bir hadise, şey yaparsan onları teşvik ediyor, hadise çıkartıyor falan. Ekonomik olarak, itibar olarak seni törpülüyor. Yani köle gibi kullanıyor köle gibi kullanıyor. Ee, İslamcı geçinenler de aynı şekilde Londra'ya koşuyordu. Ee, şeyde Cemalettin Efkanisi, Mason Cemalettin Efkani, onda sana Mason Abduh. ...ya ee, onlar resimler var Paris'te karılarla falan sakallı, sarıklı, cübbeli falan karılarla oturuyorlar şeyler. Ve bu e, Abduh e, şeyde Mısır'da Kahire müftüsüydü. Tamam mı? Baş müftü. 33 derecelik Mason Cemalettin Efkani'nin yetiştirdiği ve bunlar sonra İngilizlerin teşvikiyle İngilizlerin teşvikiyle aynı şekilde iş başına getirdiler. Suud'daki o Muhammed bin Abdullah Hap denen Rahabi onun görüşleri de İngilizler tarafından aynı şekilde Suud'a yerleştirildi. Adamların İslamiyetle dinle bir alakaları yok. Kur'an-ı Kerim'e saygıları hiç yok. Hala şeyi yıkamamışlar Osmanlı döneminde e, o mescidin e direkler var Mustafa Bey, direkler insan boyunun yetişebileceği yukarıda böyle şeyler yapılmış e, raf gibi Kur'an-ı Kerim konacak yerler Onların hepsini yıkmışlar biliyor musun? Ve şimdi kendi yaptıkları raflarda belden aşağı ve adam mesela orada o fellah e, Kur'an-ı Kerim okuyor sonra da uykusu gelince başının altına koyup yatıyor. Türkiye'de var ya aynı şekilde abdest tutulabilir ondan sonra okunabilir diye bir zındık herif vardı geberdi He. gitti televizyon televizyon dolaşıyordu sonra da bir hastalığa yakalandı öcü gibi oldu Daha dünyadayken aynı şekilde meymeneti bozulmuştu nur pir yok derif hatta deist oldu gitti kitap kafir olarak geberdi dolayısıyla ee, bunların ipi hep dışarıda bunların hep, ipi hep dışarıda e şimdi ee, o Suud'taki ve Kabilerin ipi de aynı şekilde Londra'da şu anda Amerika'nın eyaneti Amerika. eyaleti. Adam geldi. Onu gördün mü sen Böyle kızları dizmişler. Başları hmm. şey açık saçlarını çarpmışlar. Şey böyle gösteri yapıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri. Ya böyle şey yapacaksın. Dansuz koysaydın daha şeydi yani tamam Güya e, Amerika Devlet Başkanı'na yaranacaklar. Adam geliyor diyor ki paraları buraya koyacaksınız. Ben size silah getirdim. Silah patlar patlamaz çalışır çalışmaz önemli değil. Bunları alacaksın. adamdan paralarını aldı götürdü. Ondan sonra da senin buradaki salak. Diyor ki efendim işte, İslam ülkesi şeriat ülkesi. Ne şeriatı İslam ülkesi be? İslamiyetle bir şeriatla bir alakası söz konusu değil adamların. Bunların İslamiyeti, bağlantılar söz konusu değil. Ee, İslamiyeti e, yani şey olarak sadece Anadolu coğrafyasında kalmış. O da yani ecdadımız dini İslam'a çok hizmet ettiği için Cenab-ı Hak Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ki Irak'a inmişti, Erbil'e inmişti. Geri döndü 40 yıllık akrabasıyla yakınıyla beraber çok kimse yolda vefat ederek İstanbul'a geldi. Hüseyin Hilmi Efendi yetiştirdi. Hüseyin Hilmi Efendi de rahmetullahi aleyh <laughs> Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin bildirdiği Arabi, Farisi, temel kitapların hepsini bastırdılar. Orijinaller dünyanın her tarafına dağıttılar. ve Vehhabilere cevaplar verilmiş o, kitaplara kitapları dağıttılar. Türkçe, İngilizce, Almanca bütün kitap dünyanın her tarafına dağıttılar. Yani eğer sünnet itikadına olan sadece burada var. Ve Türkiye'yi bitiremediler. Bitiremedikleri için de Türkiye'de ilahiyat fakülteleri, imamat okullar kullanılarak mezhepsizliği, zındıklığı ve habiliği yayıyor. Ve habiliği yaymaya çalışıyor. Habire saldırıyor. Ee, şimdi mesela biz burada program yapıyoruz falan. Ee, Osman Ünlü'ye saldıran var. Aslında e, saldırdığı tam İbn-i Saadet-i Ebediyedir. Hüseyin Hilmi Efendi'dir. Doğrudan doğruya onun ismini kullanamıyor. Doğrudan doğruya yani şu anda Allah'a da rahmet eylesin. Enver abiler TKRT'yi kurdular. Türkiye gazetesiyle e, bütün mesaketleri e, katlarak kurdular. Ondan sonra belli bir e, konuma geldi adam diyor ki yani ihlasa veyahut da ihlasın aynı şekilde yayınlamış olduğu kitaplara ben saldırırsam beni duan edebilirler. E, te e, tehlikeli olabilir ama Osman Ünlü'ye hedef gösteriyor. Peki Osman Ünlü neyi anlatıyor? Tam ilmihan saadeti ebedi. Ve bir de aynı şekilde Hüseyin Hilmi Efendi'nin kitaplarını okuyup da ben o zatı seviyorum deyip de Osman Ünlü'ye düşman olanlar var. Ahmaklığın başka bir şey değil. Efendim işte sen onları tenkit ediyorsun. Ben tenkit etmiyorum ki. Ve... Kimi tenkit ediyorsun? Ha o e, e, dini grupları tenkit ediyormuşum. Ha, ha, ha. E, biz neyi anlatıyoruz? Hanefi mezhebinde gusül abdestinde ağzını içi, içini yıkamak farz. Diş dolgusu veya kaplaması veya tabi bugün vidalı diş dedikleri o diş yapıldığı zaman e, bu kimsenin kustu olmuyor. Cenabetten kurtulmuyor. Cenabetten kurtulmuyor. Adam hop oturuyor kalkıyor. Osmanlı böyle diyor. Osmanlı demiyor arkadaş. Tamir Nasihat kitabında yazıyor bu. Ondan sonra kaza kalan, namaz borcu olan bir kimse, beş vakit namazın sünnetleriyle beraber, boz zamanlarını durmadan kaza kılmalı. Efendim sünnetleri terk edemeyiz. İşte Osmanlı'yı böyle söylüyor falan. Osmanlı söylemiyor. Tamim. Hazreti bilir. Yiğit sen kitabın adını söylesene. Varsa cesaretin. Söyle bakalım ya. O kitabı anlamaktan acizsin. Ya başında sarık sırtında aynı şekilde cübbe olması aynı şekilde değiştirmez ki. Eşeğe semer vurunca, eşek semerlikten vazgeçmiyor. Değil mi? Eşeklikten vazgeçmiyor. Eşeklikten vazgeçmiyor. Eşek yine eşektir yani. Şimdi e, şeyin Necip Azal Kısıkır birisi göndermiş de siz kullanırsınız diye. İnsanda yok ise edep neylesin medrese mektep. Okusa alim olsa yine merkep yine merkep. Hakikaten öyle. Peki Necip Fazıl Kısa nasıl tespit etmiş bunu? Ya hoca Seyit Abdülhakim Arfa Hazretleri'dir bu zaten. Yani onun seyinde bulunması sebebiyle idrak ile anlayış da değişti, ufku da değişti. Halbuki kendisi Fransa'da felsefe tahsili yapmıştı. Türkiye'ye geldiği zaman din iman yoktu. Camiye ayakkabıyla girmeye kalkmışmış. Kayyum demiş ki o pemşe çıkar ayakkabını demiş. İşte ne zaman e, Seyyid Abdülhakim Hazretleri'ni gördü? Hidayete erişti. E, yoksa e, e, Evet, saate bakıyorsun da, saate bakıyorsun. Dolayısıyla, hani bugün hacca e, e, konusunda işte Osman Ünlü hacca gidilmesini ya arkadaş, şartlar belli. Adamların yaptıkları da belli. Neyi teşvik ediyorsun sen, değil mi? Neyi teşvik ediyorsun? Ya bak, dibinde Filistin'e. Zırnık para vermedi. Ama 3 trilyon doları gönderiverdiler Amerika'ya, değil mi? Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.